Evet, bugün sizlerle projemin yani oyunumun ilk videolarını gösteriyorum. Şimdi gördüğünüz gibi ilk videomda modelleri göstereceğim. Ki belli 2 ya da 3 bölüm boyunca modelleri göstermeye devam edeceğim. Kendi yaptığım modeller üzerinde ilerliyorum. Yani hazır asset falan kullanmayı düşünmüyorum açıkçası. Ama bu konuşma tarzımı eğer sevmiyorsanız da kendimi birazcık daha geliştirebilirim açıkçası. Şu anda seslendirme yaptığım için pek de kötü oluyor. Şu anlık iyi gidiyor aslında projemiz. 2, 2, 3 350'yi yaptım bile. Sıra kaldığım dövüş animasyonları. Hikayesini ikinci bölümde açıklayacağım büyük ihtimal. Şimdilik nasıl gidişatına bağlı olarak.